Ben Ayson Karabak. TÜYAP fuarındayım. Aydın'ın mucize şifa yağını getiren firmayla röportaj yapacağız. Faydalarını anlatacaklar. Doktorumuz izah edecek. İsterseniz gelin birlikte izleyelim.
Doğamızda yeşeren bu güzel ağacın meyvesi olan zeytinleri henüz daha yemyeşilken toplarız ve bunları fabrikamızda yağa dönüştürürüz ve buna erken hasat deriz. Erken hasat zeytinyağlarımızdan her gün sabah gördüğünüz şu miktar kadar içmeniz sağlığınız açısından son derece faydalıdır. Zaten doktorlarımız da bununla ilgili her türlü bilgiyi sizlerle paylaşıyorlar.
Bu üründen beş adet alana bir de bizden hediye ediyoruz. Kargo da ücretsiz.
Hoş geldiniz. Merhaba. Mesut ben. Nasılsınız?
Vitali ben. Teşekkürler, iyiyim. Siz nasılsınız?
Memnun oldum. İyiyim ben de, sağ olun. Teşekkürler. Buyurun buyurun.
Ben de bir gazeteci olarak Aydın'a kefilim ve imza atıyorum.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Bakırköy'den Haber. Okuyun, okutun.